Bugün bu hafta 10 Aralık İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin kabulünün 72. yıl dönümüdür. 10 Aralık 1948'de ilan edilen İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin evrensel bir anma gününe dönüşmesi söz konusu olmuştur. Özellikle son 20 yılın sonunda insanların en temel hak ve özgürlüklerinden yoksun bırakıldığı bir süreci üzülerek müşahede etmekteyiz. Başta Orta Doğu olmak üzere tüm dünyaya demokrasi ve insan hakları ihraç etmeyi kendisine görev olarak gören Amerika ve Avrupa devletlerinde yaşanan hak ihlallerine şahit olduğumuz bir süreci geride bıraktık. Son günlerine yaklaştığımız 2020 yılına dönüp baktığımızda George Floyd katliamını bütün gerçekliğiyle karşımızda durmaktadır. George Floyd'un Amerika polisi tarafından öldürülmesinin sebebi siyahi olmasıydı. Siyah beyaz diyerek insanlar hala ırk ayrımına tabi tutuluyor. Yıllardır süregelen Suriye krizi ve mültecilerin yabancı memleketlerinden insanlık onuruna yakışmayacak bir şekilde yaşam savaşı devam etmektedir. Sadece ülkemizdeki kayıtlı Suriyeli sayısı Ekim 2020 yılıyla 3 milyon 624 bin 517'dir. Suriye gibi Libya'da da ve dahi onlarca coğrafyada da benzer krizler yaşanmaktadır. ABD'nin, Rusya'nın ve diğer emperyalist devletlerin bu coğrafyalarda yaşanan krizi çözmek bir yana bu krizden nemalanmak arzu ve istekleri göz ardı edilemez. Kendi menfaatlerine aykırı bir durum olduğunda meseleyi çözmek için derhal kollarını sıvayan emperyalist güçler söz konusu Orta Doğu diye adlandırdıkları coğrafyanın insanları olunca ellerini ovuşturmaktan başka bir şey yapmamaktadırlar. Kriz ortaya çıkarak sebepler elbette krizin çözümü olmayacaktır. Çin'in 60 yıldan fazla bir zamandır hakimiyeti altında tuttuğu Doğu Türkistan'da etrafı yüksek duvarlarla çevrili inşaatlar devam ediyor. Eldeki bilgiler Doğu Türkistan çöllerinde inşa edilen ve içinde yüz binlerce Uygur Türk'ünün tutulduğu toplama kamplarının son yılda tam 3 katı büyüdüğünü gösterilmektedir.